Son 20 yıldır adım adım gerileyen Türkiye-AB ilişkileri stratejik bir ortaklık olmaktan çıkıp gerginliklerle dolu, düzensiz göç ve mülteciler konusuna indirgenmiş bir alver yaklaşımına kilitlendi. Bu çok yanlış. Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları konuşulurken, Batı Balkanlardaki pek çok ülkeden bahsedilirken, Türkiye'nin aday ülke olarak adı zikredilmiyor bile. Avrupa Konseyi Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in geçtiğimiz hafta yeni komisyonun ilk çalışma gününde yaptığı konuşmada genişlemeden bahsederken Türkiye'nin adını telaffuz etmemesi çok büyük bir talihsizliktir. 60 yılı aşkın politik diyalog ve 20 yıllık adaylık süreci ne yazık ki tam anlamıyla derin dondurucuda.